Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda kayn oynuyoruz arkadaşlar. Seri maçındayım, elmas seri maçındayım. Buna çarp atmayı unuttum. İlk maçı kazandık, sonraki iki maçı kaybettik. Önümüzdeki iki maçı kazanmamız lazım diye hatırlıyorum. Ayrıca şöyle bir bilgi de vereyim. Bu hesap benim bu sezon kastığım dördüncü hesap. üç tane hesabı elmasa kastık. Şöyle anketi bir yere koyacağım, yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bundan sonra ne yapalım? Şimdi T R'de bir amacım çok kalmadı. Yani ya Zegabon hesabını daha yüksek liglere çıkarmaya çalışabiliriz. İşte elmas iki, elmas bir, ustalık nereye kadar giderse. Ya da West'teki Zegabon hesabını oynayabiliriz. Onu en son geçen sezon Plat iki yapıp bırakmıştık. Bırakmadık aslında. Ee, yukarıda çıkaramadık. Saldım o yüzden tilt olup. Hani yorumlarda belirtin abi West'e geç, abi şunu yap bunu yap diye. Aynı zamanda da videoya beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Şöyle güzelinden bir beş bin like alabilirsek. Bak bugün mütevazi davranıyoruz. Çok mutlu olurum. Teşekkürler. Hemen şöyle canımızı da yenileyelim. Nasılsınız yani? Aha Eko. Yok mu bir ve ikimiz? <laughs> Yengece gitmeyeceğim. Çok riskli ama aynen çok riskli ya, risk yapmayalım. Bey atalım. Yengeci Eko'ya verebiliriz. Çarp tam zamanda mı gelecek, geç mi gelecek? Vallahi tam zamanında geldi. Çarp beş yüz on vuruyordu, Ejder'in canı beş yüz yirmi yedi. Çok güzel. Adam çarp attı ya. Hayır sen yani beş levelsin Eko. iki level fark koymuşum. Rakip ormana dönme şeyini sana kim verdi? <laughs> Yani. Devamla devam. Ya hayır hayır, atlama, atlayamazsın sen oradan, ben sana inanmıyorum. Helal lan sana Oli. Yenilmez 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 yenilmez. Ah Orianna öldüm be. Ah. Aha. Aha süper bait. Helal lan size. Ay salacağım diye. Ee, ho Ezreal ultisi çok iyiydi ama. Ay çok kötü kaldık. Niye öyle oldu? Ya Eko sen niye benim ormanımdasın hala ya? Neyse bedava ejderimizi alalım. Aha. Oy.
Oy! Anam. Rakan çok geç öldü be bu arada. Selam kızlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Afiyettesinizdir. Bir dakika. Ne vurmam lazım benim şu an? F'ye basacaktım, D'ye bastım. Allah belamı, ölüm. Onlar niye saldı lan ejderi? Ha, salmamışlar. altı yüz seksen. Aha. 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 Oy. <laughs> Bir aradan çıksın. Kim geliyor? Riven geliyor. Riven Orianna'ymış. Pardon. Uuu, dokuz yüz gold. O neymiş? Wow, aa, canları çok az lan. Oh wait. Wait wait. Ben bir ve iki atarım oraya. Ya ama. Tamam. Orianna'lardan çıktı. Aynen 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 aynen. Oğlum öldüm lan. Ejder. Ne yapıyor? Vur. Trolledi. Alev ruhu, alev ruhu, alev ruhu, alev ruhu. Aldım. Oley be. Üf. G G. Selamünaleyküm. Ya. Eko benim ormanın ölecek. Bird değil ya. Eko alsam ben red'i almıştım şu an. Hemen bakardım benim üstüme. Kaynın üstüne. Red'i var mı diye. Yani.
Var mı lan flash'in falan? Zayx'te. Zayx'te. Ekosunu bitirecek abi. Eko bitirecek seni. Selam. Nyam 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 nyam. Aa, işe bak ya. İşe bak, dakika beşte dönüştük. dört levelim oğlum. <laughs> Şaka, dört levelim. İşte ne bileyim. Jungle nedir? Nasıl? Arkadaşlar quadra atayım mı? İstiyor musunuz? Çok iyi flash. Orianna benim geldiğimi gördü. Çıkar herhalde. Aynen kanka. Çok iyi ulti. Ona lan Q takıldı. Aha. Eko umarım ultim vardır. Hop. Yani. Soraka'ya güveniyorum. Can çalma. Ama bu kadar kitle kontrolü yersem sinirim bozulur benim. W ya da Q atabilseydim orayı kesmiştim. Yasuo kaç, Allah aşkına kaç. Fight, fightlama, kaçmaya çalış.
Fuck! Tüh. Helal. Oo, Vayne toparlamış. Üü, Vayne carry. Pam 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 pam. Evet arkadaşlar, bu sezon dördüncü hesabımızı da elmasa kastık. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.